Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar diliyorum çünkü ben şu anda videoyu akşam saat 11:10 civarında çekiyorum. İşten çıktım. Yavaş yavaş Beylikdüzü'ne doğru gidiyorum. Şu anda Cennet istikametindeyim. Şimdi aklıma gelmişken şöyle bir video çekeyim dedim. Scooter'ı kullanmak kışın normal vitesli motora göre daha mı mantıklı? Bana soracak olursanız daha mantıklı. Sebebi de şu. Şimdi vitesli motor kullanırken biliyorsunuz üstüne biniyorsunuz. Dizleriniz açıkta kalıyor. İster istemez her ne kadar grenajın arka tarafına saklansa da. Ama scooter'da böyle bir durum söz konusu olmuyor. Öyle ki şu bölge rüzgarı kesiyor arkadaşlar. Ve inanın kışın motor kullanırken bu rüzgarın kesilmesi sizin akşam yatağa yattığınızda dizlerinizin ağarmaması anlamını taşıyor. Bu nedenden dolayı önemli. Şu anda kullandığım benim diğer motorum biliyorsunuz zaten kanalımı takip edenler Kuba Space 50, ya tabii 80 cc'ye çevrilmiş hali, 60 ile 70 civarı hız kapasitesine sahip. Fazla zorladığınız zaman zaten hem dişliden gelen hem de varyatörden gelen sese dahil oluyorsunuz, duyuyorsunuz ve zorlamamak kaydıyla da kullanmaya devam ediyorsunuz. Her neyse, vitesli motosikletler kışın kullanıldığı zaman dediğim gibi dizlerinize yeterli bir koruma sağlamıyor bence, şahsi fikrim. Biliyorsunuz ben diğer motorumu Kasım ayında aldım. Sürekli onu kullandım. Çok fazla bu Space'e de binmedim. Ama birkaç gündür mesela işe gidip gelirken bununla gidip geliyorum. Scooter'la gidip geliyorum. Ya inanın acayip rahat. Yağmurda keza aynı şekilde rahat. Diğerinin biliyorsunuz çamurluk sıyırıcısı olsa dahi su birikintisini bir şekilde üstünüze doğru tahliye ediyor. Zaten E5 gibi bir yerde gidiyorsanız sağdaki soldaki araçların, önündeki araçların her halükarda bir su kaldırma kapasitesi olduğunu biliyorsunuz. Bu da üzerinize bir şekilde yapışıyor. Bu nedenden dolayı benim önerim kışın imkanınız varsa, eğer ikinci ufak bir motorunuz varsa, sağa sola gitmeye böyle bir şey olduğunda kullanabilmeye yönelik scooter'ınız varsa büyük motordan ziyade scooter'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. İnanın daha rahat edersiniz. Ya ben Mesela vitesli motor değil de bunu kullandığım zaman ya diyorum ki ne kadar rahat ya. Ha, gitmiyor 50 80 cc ama gene de bir rahatlığı var. Niye vitesle uğraşmıyorsun? Oturuyorsun kafana göre takıl falan filan. Rahatsın yani. Bundan dolayı da gene scooter'ı sizlere öneriyorum. Kısa bir video oldu. Sadece aklıma gelmişken bunu söyleyeyim dedim. Eğer aklıma gelen bir şey olursa da yolumuz nereden baksanız bir 15 dakika kadar var. Bu süre zarfında sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.